Bolluk kapısı. Bu iki kelime şu an zihninde nasıl bir yankı uyandırıyor? Belki de uzun zamandır kapalı olduğunu düşündüğün, anahtarını ararken yorulduğun o muazzam hazineyi hatırlatıyor, değil mi? Bugün burada sadece bir video izlemiyorsun. Bugün burada zihnindeki o paslı kilitleri kırıp ruhunun genişliğine açılan bir kapıdan geçiyorsun. Yarın endişesiyle nasıl yetişeceğim kaygısıyla daralan o kalbine bir ferahlık, bir inşirah müjdelemeye geldim. Manevi bir yol arkadaşın olarak diyorum ki, omuzlarındaki o ağır yükleri şimdi, tam şu anda burada bırakabilirsin. Çünkü sen bu uçsuz bucaksız alemde asla yalnız değilsin ve asla sahipsiz kalmadın. Modern hayat bizi sürekli bir yetersizlik hissiyle kamçılıyor. Hep daha fazlasına sahip olman gerektiğini, geleceğini garanti altına almazsan mahvolacağını fısıldıyor kulağına. Bu fısıltılar kalbindeki o dingin denizi dalgalandırıyor ve seni bir kıtlık bilincine hapsediyor. Oysa rızık sadece banka hesabındaki rakamlar değildir. Rızık, şu an ciğerlerine dolan o tertemiz nefes, evladının bir gülüşü, kalbine ansızın düşen o huzur damlası ve beklenmedik bir anda gelen kolaylıktır. Rezzâk olan, kainatın her zerresine rızkını bir emanet gibi bırakmıştır. Hiç düşündün mü, neden bazıları çok azla çok büyük bir huzur yaşarken, bazıları sarayların içinde huzurdan mahrumdur? İşte bu, bolluk kapısının nicelikle değil, niyet ve teslimiyetle açıldığının en büyük kanıtıdır. Şimdi gel, bu kapının anahtarını birlikte arayalım. Çoğumuz rızkın peşinde nefes nefese koşuyoruz. Onu yakalamaya çalışıyoruz. Tıpkı bir kelebeğin peşinden koşan ama her hamlesinde onu biraz daha kendinden uzaklaştıran bir çocuk gibi. Koştukça yoruluyoruz, yoruldukça korkuyoruz. Oysa kadim hikmet bize bambaşka bir şey söyler. Eğer sadece kelebeklerin peşinden koşarsan, onlar senden kaçar ve sen sadece yorgunluğunla kalırsın. Ama sen kendi bahçeni güzelleştirmeye odaklanır, toprağını sevgiyle sular ve o çiçekleri sabırla büyütürsen, kelebekler zaten oraya gelmek için can atacak. Hatta gelip kendiliğinden omuzlarına konacaktır.
İşte o bahçe senin iç dünyandır, senin kalbindir. Kalbini tam emniyet ve teslimiyet çiçekleriyle süslediğinde, o özlediğin bolluk ve bereket, bahçene koşan kelebekler gibi sana akacaktır. Zihnindeki ya olmazsa sesini duyabiliyorum. Bu ses, seni korumaya çalışan ama aslında seni sınırlayan o ilkel korkunun sesidir. Oysa bu kainat senin düşmanının değil, seni senden çok seven bir yaratıcının mülküdür. Sen ona misafirsin. Bir misafir sofrada ne var diye endişe etmez. Bilir ki ev sahibi kerimdir, cömerttir. Bizler bu dünyada birer hesapçı değil, nasipçi olmayı öğrendiğimiz gün özgürleşeceğiz. Hesap bizi yorar, nasipse bizi ferahlatır. Hesap bizi dün ve yarın arasına sıkıştırır. Nasipse bizi anın içindeki ilahi lütfa uyandırır. Şu an bu videoyu izlerken aldığın o nefes, yarınki rızkının ilk senedidir. O senedi sana verene, yarınki ekmeğin için güvenmez misin? Peki bu bolluk kapısını sonuna kadar açacak olan o gizli frekans nedir? Sadece istemek mi yoksa bir hal üzere olmak mı? Ruhsal bir özgürlüğe kavuşmak için hayatının merkezindeki o kontrol saplantısından vazgeçmen gerekiyor. Kontrol etmeye çalıştığın her şey aslında senin hapishanen olur. Bıraktığın her şey ise senin kanatların. Tevekkül, ellerini bağlayıp beklemek değildir. Ellerinle çalışırken kalbini ona yaslamaktır. İşte o an, rızkın peşinde koşan bir avcı değil, rızkın kendine aktığı bir merkez haline gelirsin. Şimdi bu manevi iklimin derinliklerine, o sessiz ve huzurlu vadiye doğru bir adım daha atalım. Çünkü rızkı artıran ve yarını güzelleştiren o büyük sırrın ikinci perdesi açılmak üzere. Eğer hazırsan, kalbindeki o son düğümü çözecek olan, daha önce belki de hiç fark etmediğin o mucizevi yasaya yakından bakalım. İşte o mucizevi yasa, verdiğin şeyin aslında senin gerçek mülkün olması sırrıdır.
Modern dünyanın rızık anlayışı sadece biriktirmek ve korumak üzerine kuruluyken, mana aleminin yasası paylaştıkça çoğalmak üzerine işler. Bolluk kapısının en büyük engeli olan o kıtlık bilinci, insana sürekli azalıyor hissi verir. Oysa bereket denilen o ilahi dokunuş, rakamların ötesinde bir hakikattir. Bir düşün, bazen çok büyük paralar harcarsın ama içindeki o boşluk bir türlü dolmaz. Bazen de küçük bir ikram, samimi bir tebessüm veya kalpten gelen bir dua, hayatına öyle bir ferahlık katar ki, sanki tüm dünya senin mülkün olmuş gibi hissedersin. İşte bu, rızkın nicelikten niteliğe, yani berekete dönüşme anıdır. Sen kalbindeki o bahçeyi sadece kendin için değil, başkalarının da gölgesinde dinlenebileceği bir vaha haline getirdiğinde, ilahi akış senin üzerinden geçmeye başlar. Bir pınar suyu kendine saklamadığı için daima tazedir. Sen de rızkı ve huzuru sadece kendine hapsetmediğinde, içindeki o pınar asla kurumayacaktır. Peki yarın korkusunu bir vakit hırsızı olmaktan nasıl çıkaracağız? Çoğumuzun zihni henüz yaşanmamış bir geleceğin karanlık senaryolarıyla meşgul. Bu tıpkı bugün güneşli bir havada piknik yaparken ya üç ay sonra fırtına çıkarsa diye endişelenip anın tadını kaçırmaya benzer. Gelecek gayb perdesinin arkasındadır ve o perdenin sahibi senin için en güzelini takdir edendir. Modern insan her şeyi kontrol edebileceği illüzyonuna kapıldığı için bu kadar çok kaygı duyuyor. Oysa kontrol bizde değil, biz sadece birer yolcuyuz. Yolun sahibi olan menzili de rızkı da belirlemiştir. Bu bir pasiflik değil, aksine en büyük eylemdir. Kalbini her şeyi bilen ve her şeye gücü yeten El-Kadir olanın emniyetine bırakmak. Bu emniyet bir kez kalbe yerleştiğinde, dışarıdaki fırtınalar sadece birer seyirlik manzaraya dönüşür. Sen o güven kalesinin içinde, yarının endişesinden azade bir şekilde bugünün hakkını verebilirsin. Şimdi biraz daha derine inelim. Rızkın sadece maddi bir akış olmadığını, aslında bir frekans meselesi olduğunu fark edelim.
Şükür dediğimiz o yüce makam, sadece dilin bir alışkanlığı değil, kalbin o bolluk kapısına tam uyumlanma halidir. Sen elindekini fark ettiğinde, kainat sana daha fazlasını sunmak için harekete geçer. Çünkü şükür, var olanın artmasını sağlayan ilahi bir mıknatıstır. Eğer şükrederseniz, elbette size olan nimetimi arttırırım vaadi, bir vaatten öte evrensel bir yasadır. Sen bahçendeki tek bir çiçeğe şükürle baktığında, o çiçek binlerce tohum verir. Ama sen neden koca bir ormanım yok diye şikayet ettiğinde, elindeki o tek çiçeğin de rengi solar. Bolluk kapısının anahtarı, elindekini bir mucize gibi görebilme ferasetidir. Bu feraset, seni yokluğun sahte karanlığından, varlığın gerçek aydınlığına taşır. Gelecek kaygısı aslında bir güven krizidir. Bizler bizi yoktan var edene, varlığımızı devam ettirecek imkanları vereceği konusunda tam bir itimat içinde miyiz? Yoksa gizliden gizliye kendi zayıf omuzlarımıza mı güveniyoruz? İnsan kendi gücüne dayandığında çabuk yorulur. Ancak ilahi kudrete yaslandığında tüm kapılar önünde birer birer açılır. İşte o an rızkın sana gelme şekli değişir. Artık sadece çalışarak değil, çekilerek kazanırsın. Yani sen aradan çekilirsin, egonun o hırslı ve telaşlı çığlıklarını susturursun ve ilahi akışın hayatına dolmasına izin verirsin. Bu modern dünyanın hırs ve rekabet dolu diline taban tabana zıttır. Ama huzurun tek gerçek yoludur. Şu an belki de hayatının bir kavşağındasın. Belirsizlikler canını sıkıyor, yarın sanki bir sis bulutu gibi görünüyor. Ama unutma ki en gür ormanlar bile en koyu sislerin içinde büyür. O sis aslında senin görmediğin ama senin için hazırlanan o büyük lütfun bir perdesidir. Şimdi bu perdenin arkasındaki o asıl manzaraya, yani senin için özel olarak tasarlanmış o muazzam geleceğe bakma vaktidir. Merakını bir üst seviyeye taşıyacak olan o sarsıcı soruya geliyoruz. Eğer rızkın zaten senin için belirlendiyse, senin bu hayattaki asıl görevin nedir? Sadece beklemek mi, yoksa o akışı hızlandıracak gizli bir eylemi başlatmak mı? Seni o büyük finale hazırlayacak olan, hayatındaki tüm tıkanıklıkları bir anda açacak o manevi hamleyi keşfedeceğiz.
Peki rızkın zaten senin adına mühürlendiyse ve o kelebekler senin bahçene gelmek için sadece o huzurlu iklimi bekliyorsa, senin bu dünyadaki asıl vazifen nedir? Madem rızık peşinde nefes nefese koşmak bizi sadece yoruyor, o zaman bu bitmek bilmeyen dünya telaşı neden? İşte burada modern insanın kalbine saplanan o en büyük yanılgı devreye giriyor. Bizler dış dünyayı düzeltirsek, iç dünyamızın huzura ereceğini sanıyoruz. Oysa nizam içeriden dışarıya doğru akar. Senin bu hayattaki asıl görevin bir rızık avcısı olmak değil, bir mana bahçıvanı olmaktır. Kendi içindeki o ilahi cevheri işlemek, karakterini güzelleştirmek, kalbini haset, kin ve korku gibi yabani otlardan temizlemektir. Sen bahçeni ne kadar nezih, ne kadar ferah ve ne kadar güvenli bir hale getirirsen, o çok arzuladığın bolluk, sadece maddi imkanlar olarak değil, her türlü hayır ve bereket olarak senin iklimine hicret eder. Bu pasif bir bekleyiş değildir. Bu en asil ve en zorlu oluş çabasıdır. İşte tam da bu noktada ruhunu her gün tazeleyecek o pusulaya olan ihtiyacını fark ediyorsun. Çünkü insan unutan bir varlıktır dostum. En çok da güvende olduğunu, sahipsiz olmadığını unutur. Hayatın o gürültülü hengamesi içinde kalbinin sesini duyabileceğin bir sessizlik durağına sığınmak, aslında kendine verebileceğin en büyük sadakadır. Biz burada, bu dijital mecliste her hafta bir araya gelirken aslında sadece kelimeleri paylaşmıyoruz. Birbirimizin sarsılan güvenini tazeliyor, omuzlarımızdaki yükleri beraberce hafifletiyoruz. Eğer şu an kalbinde o tatlı serinliği hissediyorsan, bil ki bu senin ruhunun o ezeli emniyet duygusuna verdiği bir cevaptır. Bu frekansta kalmak, hatırlatıcıların izini sürmek, seni o karanlık gelecek senaryolarından çekip alacak olan en güçlü halattır. Çünkü en büyük sermaye bankadaki rakamlar değil, her durumda eyvallah diyebilen bir ruhi olgunluk ve her nefeste onunla olduğunun bilincidir.
Şimdi bir an dur ve hatırla. Hayatında en çok tıkandığını hissettiğin, bitti, artık çıkış yok dediğin o dar zamanları gözünün önüne getir. O günlerde seni o karanlık tünelden çıkaran senin deha dolu planların mıydı, yoksa hiç hesapta olmayan bir kapının ansızın açılması mıydı? O gizli el, yani inayet-i ilahi, sen daha ne yapacağım diye kıvranırken senin için o çıkışı çoktan inşa etmişti. İşte o bolluk kapısı senin bitti dediğin yerde, onun ol dediği yerdir. Bizim asıl meselemiz o kapının önünde durup neden açılmıyor diye ağlamak değil, kapının sahibine olan itimadımızı tazelemektir. Kapı açılmıyorsa belki de içeride senin için henüz vakti gelmemiş ama hazırlandığında seni hayretler içinde bırakacak bir güzellik vardır. Sabır sadece beklemek değildir. Sabır, beklerken kalbi şikayetten uzak tutup o manevi bahçeyi umutla sulamaya devam etmektir. Şu an zihninin bir köşesinde ya yarın daha zor olursa fısıltısı yankılanıyor olabilir. Bu fısıltı seni sınırlayan o dünyevi korkunun yankısıdır. Oysa fark etmen gereken bir şey var. Yarın dediğin o bilinmezlik aslında senin bugün kalbine ektiğin tohumların çiçek açmış halidir. Eğer bugün gönlüne güven ekersen, yarın emniyet biçeceksin. Eğer bugün darlığa değil de elindeki bir damla nimete şükürle bakarsan, yarın o damlanın bir denize dönüştüğünü göreceksin. Bu kainatın en kadim ve en şaşmaz ticaretidir. Bu ticarette zarar yoktur. Bu ticarette hayal kırıklığı yoktur. Sadece tam bir teslimiyetin getirdiği o muazzam genişlik vardır. Peki bu genişliği hayatının her anına, o en endişeli sabahlarına bile nasıl yayacaksın? Şimdi seni bu yolculuğun en can alıcı noktasına, o bütün düğümleri çözecek olan en saf hakikate doğru götürmek istiyorum. Öyle bir hakikat ki bu, onu kalbine indirdiğinde artık hiçbir ne olacak sorusu seni uykusuz bırakamayacak. Hiçbir belirsizlik kalbini bir mengene gibi sıkıştıramayacak.
Çünkü o an bolluk kapısından içeriye sadece uzaktan bakmayacak, o kapının zaten senin için her an açık olduğunu bizzat yaşayacaksın. Hazır mısın? Kalbinin o derin sessizliğini duyabiliyor musun? Çünkü birazdan hayatının geri kalanını bir bayram sevinciyle, tam bir emniyet haliyle yaşamanın o gizli anahtarını kalbine bırakacağız. Bolluk kapısının ardındaki o sonsuz manzara sadece cesaretle o son perdeleri aralayanlar içindir. İşte o sarsıcı ve şifalı hakikat şu: sen rızkın peşinde değilsin, rızık senin peşinde. Tıpkı ecelin bizi her nefeste, her köşe başında bulacağı gibi, rızkımız da bizi her nerede olursak olalım bulmaya memur edilmiştir. Bizim tüm bu yorgunluğumuz, sahibini arayan bir emaneti, sanki biz onu zorla ele geçirecekmişiz gibi nefes nefese kovalamamızdan kaynaklanıyor. Oysa bolluk kapısı, kovalamayı bıraktığın ve olduğun yerde ilahi nizamın sükunetine büründüğün an açılır. Yarın, senin henüz girmediğin bir imtihanın notu değildir. Yarın, onun senin için çoktan hazırladığı bir ziyafet sofrasıdır. Sen o sofraya davetlisin dostum. Bir davetli, ev sahibinin ikramından şüphe edip kendi azığını yanında taşımaya kalkarsa, bu sadece ev sahibinin cömertliğine bir güvensizlik değil, aynı zamanda misafirliğin tadını kaçıran bir yüktür. O meşhur bahçe ve kelebek hikayesini hatırla. Sen kalbini, yani o manevi bahçeni tevekkül, rıza ve şükür çiçekleriyle süslediğinde, o çok arzuladığın bereket kendiliğinden omzuna konacaktır. Çünkü bolluk, dışarıdaki imkanların çokluğu değil, içerideki ihtiyaçsızlık halidir. Kalbin ne kadar az şeye boyun eğerse, ne kadar az dünyevi kaygıya rükû ederse, sen o kadar zenginsin demektir. Bu zenginlik bir kez ruhuna sindiğinde artık hiçbir banka hesabı, hiçbir belirsiz gelecek senaryosu senin huzurunu çalamaz. Sen el-Gani olanın, yani hiçbir şeye muhtaç olmayan ama her şeyi besleyenin himayesindesin. Bu emniyet duygusu, bir insanın bu dünyada tadabileceği en büyük cennet ferahlığıdır.
Şimdi derin bir nefes al. Omuzlarını tamamen serbest bırak. Zihnindeki o karmaşık hesap dosyalarını, nasıl yetişeceğim sorularını ve yarının o puslu perdelerini teker teker ait oldukları yere, yani gaybın mutlak sahibine teslim ettiğini hayal et. O dosyalar artık senin yükün değil, onun takdiridir. Sen artık sadece şu anın içindesin ve şu an tamamen güvendesin. Yarın geldiğinde yine şu anın içinde olacaksın ve yine aynı şefkatli eller tarafından rızıklandırılacaksın. Seni dün yoktan var eden, bugün daimi bir akışla besleyen, yarın da asla yalnız bırakmayacaktır. Bolluk kapısı senin teslimiyetindir. O kapıdan geçmek için sadece eyvallah demen yeterlidir. Sevgili dostum, bu yolculuğun sonunda kalbinde bir hafiflik, bir inşirah, sanki üzerinden tonlarca yük kalkmış gibi bir ferahlık hissetmeni diliyorum. Sen bu muazzam ilahi sanatın en kıymetli parçasısın ve senin için hazırlanan nasip, senin hayallerinden çok daha geniş ve çok daha hayırlı. Sadece güven, sadece inan ve sadece rızkın asıl sahibine kalbini aç. Göreceksin, hayatındaki o düğümler birer birer çözülecek, bereket bir bahar yağmuru gibi ruhuna dolacak. Çünkü sen buna layıksın ve sen her nefesinde sonsuz bir rahmetle sarmalanmaktasın. Eğer bu manevi iklim kalbine bir nebze olsun bahar getirdiyse, bu huzuru bir emanet gibi yanına al ve bugünden itibaren hayatına bir eminlik nişanesi olarak taşı. Mana Atlası'nda biz her daim senin o içsel sükunetine giden yolu beraber yürümeye, ruhumuzun tozunu beraber silmeye devam edeceğiz. Bu kutlu yolda yalnız olmadığını ve o bolluk kapısının her an senin kalbinde açılmayı beklediğini sakın unutma. Kendine ve ruhuna çok iyi bak. Çünkü sen en büyük hazinesin. Bir sonraki manevi keşfimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet ol.